Ne varmış C D'de usta?
Neler yok ki Memati.
Tek kopya mıdır acaba?
Umarım.
Sen Karahanlı'nın yüzüğünü neden verdin Polat'a? Ne Samuel, ne Lazia, ne de ben Samuel'in istediği gibi bir baron olamazdık. Üçümüzden biri baron olsaydı zaten konsey kalmazdı. Ama diyelim ki aynen devam etseydik. Statükoyu korumak ve savunmak üzere yönetim uygulayacaktık. Anladığım kadarıyla bu Nizamettin'in istediği baronluk değil.
Erhan.
Ha. Öyle şişt pişt deme. Konumlarımız farklı. Sen esir, ben...